Merhaba. KUKA endüstriyel robotumuzun programlanması ile ilgili çeşitli uygulamalar yaptık. Aslında eksen yapılarından da biraz bahsettim. Ancak içinde nasıl bir mekanizma var? Bu tam kafada canlanmıyor. O yüzden bir fikir sahibi olalım diye de eksen kapaklarını söktüm. Hızlıca şöyle bir bakacak olursak nasıl bir yapı var? Hatırlandığı gibi birinci eksen, ikinci eksen, üçüncü eksen, dördüncü eksen, beşinci ve altıncı eksen altı eklemden oluşuyor. Buralarda hareket şu şekilde. Küçük bir robot olduğu için altını açmadım. Alttaki birinci eksendeki hareket dişli kutusu var. Dişliyle oluyor. İkinci eksendeki hareket, arka tarafını çevireceğim şimdi birazdan göreceksiniz. Bir servo motor var. Doğrudan o servo motorun miline bağlanmış. İkinci eksenden sonra üçüncü eksendeki hareketse, şurada gördüğünüz hareketse aslında başka bir yerde servo motor var. Oradan hareket bir kayış kasnak mekanizmasıyla aktarılmış. Burada da dördüncü eksen var. Şurada dördüncü eksenimiz. Dördüncü eksende şu eksen dönüşünde arka tarafta yine bir servo motorumuz var. Motor miline bağlı buradaki eksen hareketi. Şurada ise beşinci eksenimiz var. Beşinci eksen hareketi için motor burada. Aktarım bu şekilde kayış kasnakla. Altıncı eksen ise yani flanşımızsa doğrudan flanşa burada bulunan bir servo motorun mili bağlanmış. Aktarım organları burada bu şekilde. Bunun normal bakımı yapıldığı zaman da kapaklar sökülüp gres yağı varsa gresleniyor. Farklı modellerde mesela Mitsubishi'lerde burada gres yağı için dolum ağızları var. Bir tarafını söküp öbür taraftan gres yağını basarken diğer taraftan eski kurumuş olan çıkıyor. Bunlarda da işte belli bir süre sonra şu kayışları değiştirmek lazım. Bunları söküp takıyoruz, sıkıyoruz. Göz kararı değil. Bir de bir cihaz var. Onunla tutup gerginliğini ölçüyoruz. Böyle standart bakım prosedürleri var. Bir de bunların pilleri bitiyor. Enkoder bilgilerini hafızada tutması için BIOS pil formatında piller var. Bu pillerini de yılda bir kere değiştirmek gerekiyor. Pil biterse enkoder ya da resolver bilgileri kayboluyor. Kaybolduğu için bir daha sıfırlama gerçekleştirmek lazım. Bakın diğer tarafını çevirecek olursam burada da motorları göreceksiniz.
Evet. Şurada görüldüğü gibi şu siyahlar servo motor. Burada da var. Şurada da var. Burada da var. Yani şuradaki direkt bu ikinci ekrana bağlı bile. Alt tarafta buradan dik yok. Dişli mekanizma var altta. Dişli kutusu. Şurada ise işte az önce görmüştünüz diğer tarafta. Motor burada. Motor mili aşağıda, aktarım organıyla buraya aktarılıyor hareket. Benzer şekilde tam şurada da böyle. Yani şurada olan motor, bunun arkasında göremiyorsunuz. Hareket edince şurada şu 5. eksen hareket ediyor. Aktarımı bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Evet, böylelikle de mekanik yapısıyla ilgili robotun bir fikir sahibi edinmiş olduk.